Merhaba arkadaşlar, hemen duyurumuzu yapıp videoya geçeceğiz. OKX borsasından gizemli kutu hediye ediyor kayıt olan herkese. Kayıt linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan kayıt olursanız hem de komisyon indirimlerinden de yararlanabilirsiniz. Gizemli kutuyu nasıl alırsınız? Kayıt olduktan sonra kimlik doğrulamayı yapmadan da bu gizemli kutuyu size veriyor. Hesabım, ödüllerim kısmında gizemli kutuyu görebilirsiniz. O gizemli kutunun üstüne tıklayıp sağa kaydırdığınızda bakın bilgisayardan yapamazsınız. Bunu mobilden yapmanız lazım. Daha sonra gizemli kutu geliyor ve 10.000 dolara kadar kripto para çıkabiliyor içinden ve de indirim kartları. 30 gün içinde 50 dolar değerinde de bir kripto para yatırım işlemi yaparsanız ekstra bir gizemli kutu daha kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. Videoya geçelim. Kripto para birimi sektörü ana akımdaki varlığını artırırken en çok satan kişisel finans kitabı Rich Dad Poor Dad'in yazarı, yani Zengin Baba, Fakir Baba, Yoksul Baba da diyebilirsiniz yazarı. Bitcoin destekçisi videolarımızda sürekli yer verdiğimiz Robert Kiyosaki geçtiğimiz günlerde belli bir fiyat seviyesine düştüğü takdirde Bitcoin'den daha fazla satın alacağını paylaştı. Özellikle 15 Şubat'ta yayınlanan 2 gün önce The Rich Dad Radio Show bölümünde emtia sektöründen gelen ve makroekonomik konularda uzmanlıklarıyla saygı duyulan küçük bir endüstri danışmanları ekibinin anonim Twitter hesabı olan Bloomberg'in bir temsilcisiyle röportaj yaptı. Bloomberg'in kripto paranın en azından bu ilk nesilde sofistike olanın bilgisi soyduğu dev bir Ponzi şemasından başka bir şey olmadı şeklindeki görüşüne yanıt vererek ancak teknolojiyle ilgilendiğini ve ona doğru fiyattan satın almaya teşvik edilebileceğini belirten Kiyosaki, Bitcoin satın alma deneyimini açıkladı. Teknik analiz okudum ve 20.000 dolara giden şey neredeyse sıfıra indi. Ardından 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolara geri döndü. Düşmeye devam etmesini bekledim. Bu yüzden 6000 dolara ulaştığında biraz satın alım yaptım. Bloomberg 5000 dolar ila 6000 dolar aralığının ilk kez Bitcoin'i satın almak için cazip bir fiyat olacağını kabul ederken Kiyosaki 8000 dolar civarına inerse onu bile alacağını belirterek devam etti. Kahretsin. 8000 dolar gibi düşerse büyük bir pozisyon geri alıyorum. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Daha önce Zengin Baba, Yoksul Baba yazarı yaklaşan dev bir çöküşün küresel ekonomik görünümü hakkında bazı kasvetli tahminler ortaya koyarken aynı zamanda sahte ABD dolarının alternatif olarak Bitcoin, altın ve gümüş övdü. Ayrıca Bitcoin'i gümüş ve altının yanı sıra dünyadaki en sıcak 3 konudan biri olarak etiketlemiş, Bitcoin'den halkın parası olarak söz etmiş ve Ocak ayındaki yükseliş rallisini alternatif yatırım ürünlerine yönelik artan talebe bağlamıştı.